Sevgili tıraş severler, yine bir sakal tıraşında videosunda beraberiz. Bugün sarı kantaron artı kremli cilt kremi karışımı yaptığımız tıraş sabunu, yani modifiye yaptığımız arkoyla onu kullanacağız. 2 hafta falan oldu. Ne yapalım? Önce bir ıslatalım. Şu köpürtme tasımız da hazır. Kokuya bakalım. Koku, Arko tıraş sabununun kokusu az olsa geliyor ama bir şey olmuş. Gitmiş yani, Arko tıraş sabunun kokusu gitmiş. Az bir kokusu var. Böyle çok harika bir koku yok. Parfümsü bir koku yok diyelim. Köpürtüyoruz. Köpüğümüzü tasa. Tası da birazcık karıştıralım. Hadi bakalım. Bakalım nasıl bir köpük olacak. Şık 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 yapıyor. Birazcık cıvık bir köpük oldu. Farklı bir koku olmuş. Gördüğünüz gibi sünüyor. Gayet güzel. Tabi birazcık köpürtelim de öyle bakalım. Yalnız köpükte böyle bir kayganlığı hissediyorum. Yüzümde. Bu sentetik fırça da çok köpük yapmıyor biliyorsunuz. Biraz kremsi köpük yapıyor. Kabarık bir köpük beklemiyorum şu anda. Çok az bir sulandıralım.
Gördüğünüz gibi uzuyor. Böyle uzaması bayağı kıvamlı oldu demek. Kopuyorsa tam kıvamda değil demek. Köpük için. Şapımız. Bir de plastik saplı Ali bıyıklı usturanın sapı kırıldı, yere düştü. Arkasına şöyle bir örgü yaptım. Akrep şekli gibi olsun dedim. Sapsız kullanacağız. Bir saniye, kamerayı da biraz ayarlayalım ya. Şöyle. Biraz daha iyi oldu. Jileti bu sefer tek taraflı kırdım. Bakalım nasıl olacak böyle. Sapsız ustura. Güzel. Kayganlık güzel. Keskinlik iyi. Köpük için, sabun için konuşuyorum.
Şöyle bir kuyruk arıyoruz da <laughs> elimiz alışık olduğundan kuyruk falan yok. Evet, sabunun kuruma şekli pek kurumamış ama gene bir takviye ister. Fırçadan dolayı bol köpük olmadı. Kesmişiz be.
Evet, köpüğün kayganlığı, kesimi güzel. Yani o yağlı yağlı sabun iyi oluyor demek ki. Yalnız usturaya kuyruğu olmadığından şurayı çizik attık. Çok hafif. Ustura bazı yerlerde şu taraf alırken gayet güzel ama bazı yerlerde böyle bir 1-2 santim bir kısalığını fark ediyorum. Yani şöyle biraz daha uzun olsa şu ayarda falan daha iyi olacak. Tabii ekleyemeyeceğimize göre genel olarak iyi. Tabii ilk defa tıraş oluyorum. Böyle sapsız olunca bir tuhaf oluyor. Kuyruksuzdu. Böyle kuyruklu yaptık. Evet, yüzümü yıkadım. Şu kısmı haricinde rahat bir tıraş oldu. Kaygan bir tıraş oldu. Köpüğün son haline bakmak istersek şöyle. Bu modifiye edilmiş arko tıraş sabunu. Köpüğüne hemen bir bakalım. Sarı kantaronlu arko tıraş sabunu. Gayet güzel ya. Yoğun bir köpük. Bunun videosu var. İzlemeyenler izlesin nasıl yapıldığını. Şu siyah tasa basmıştık. Ah. Evet, ne sürelim? Şundan sürelim ya. Don Draper. Don Draper Green. Yes, ma'am, it's Don Draper Green After Shave. Hemen birazcık dökelim. Wow. Onun üstüne de ne sürüyoruz? Arko Sensitive.
Bana saatler olsun. Sizlere de saatler olsun. Tıraş olduktan sonra tabii. Bir dahaki videoya görüşürüz.